Anas Rashid ile Deepika Singh arasında aşk var mıydı? Can yoldaşım diya aur baati hum oyuncusu Anas Rashid samimi bir sohbette Deepika Singh ile olan kişisel bağlantısından bahsetti. Nach Baliye'de yer alan Anas Rashid dans ederken ne kadar rahattı. Anas, yargılanmayacağımı bildiğim için çok rahattım. Birkaç adım unutsam da herkes performansımdan keyif aldı. Dans yeteneklerimden bahsetmişken eğer düzgün yapılırsa her türlü dansı yapabileceğimi biliyorum. Uzun boylu, güçlü ve zinde olduğum için herhangi bir dansı öğrenmekte sorun yaşamıyorum dedi. Deepika Singh ile olan ilişkisinden de bahsetti oyuncu. Çünkü çift arasında bir ara gerçekten aşk olduğuna dair haberler çıkmıştı. Anas Rashid, geçen yıl bir etkinlik için Londra'ya gittiğimizde Deepika'nın annesi beni aradı ve kızının Hindistan'dan ilk kez çıktığını ve ona bakmamı söyledi. Ben de teyzeye ben Deepika'nın yanında olduğum için endişelenmesine gerek olmadığını söyledim. Londra sokaklarında dolaşırken bir yere oturduk. Deepika bana biraz yakın oturdu. Üşümüş olmalıydı. Bu yüzden bana yakın oturdu. İnsanlar neden böyle dedikodular yayıyor anlamıyorum. Biz günlük bir dizi çekiyoruz. Bu yüzden herkes canlı performans gösterdiğimizi biliyor. Bizim rahat olmamız söz konusu değil dedi. Ve ekledi. Gösteri başladığından beri Deepika ile her zaman çok profesyonel bir ilişkimiz oldu. Bugün bile Deepika bana her zaman saygı duyan ve söylediklerimi dinleyen aynı kişi. Söyleyebileceğim tek şey aramızdaki sadece profesyonel bir iş ilişkisi. Bazen yönetmenimiz siz aşık mısınız diye soruyor. Ama bu tamamen sizin oyunculuk becerilerinizle ilgili. Ayrıca tabii ki dizilerde birlikte çalışan bazı başrol oyuncuları günün sonunda aşık olabiliyor. Ama benim daha önceki dizimde de böyle bir şey olmadı. Biz çok güçlü ve profesyonel insanlarız. Çekimden sonra Deepika kendi yoluna, ben kendi yoluma gidiyorum dedi.